Üç beş derse kalmaz seni on numara bir delikanlı yaparız. Hele bir kardeş de bakayım.
Kardeş.
Ne?
Kardeş.
Senin konuşman bayağı bozuk la. Sende şive var oğlum.
Ben de.
Hemen abin gibi İstanbul şivesine yaklaşman lazım.
Ankara'yla bir alakası yok.
Ne Ankara'sı la? İstanbul işte ya.
Tamam abi.
Bugünkü dersimizin konusu kadınlar.
Ay çok heyecanlı.
Ay mı?
Boşluğuma denk geldi abi.
Bir daha duymayayım.
Tamam lan.
Senin de hiç ortan yok la Selvi. Bak bak. Vay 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 vay. Hangi çekilişi kazandım da ikili ikramiye çıktı. Vay vay vay.
Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz.